Ee, anlatıyorum hikayeyi. En başında e, Laures'e Sociable'ı zaten düşünüyordum e, takıma ve Alihan'a e, dedim ki ben bu iki oyuncuyu istiyorum. Siz bu oyuncuyu satmak istiyor musunuz? Yani satmak istiyorsanız ne kadar? E, ona göre bir bütçe oluşturacağım, bütçe hazırlayacağım. Onlar da dediler ki e, biz bir oyuncularla konuşmamız lazım. Bir takım toplantımız var. Eğer her şey iyi giderse
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai var.
çocuğu Sezai e, Louis Prime'da abone olmuş. Hayırlı olsun abi diyor. Çok teşekkür ederim. Ee, Laures'e Sociable istedim. O da dedi ki şu anda e, görüşeceğiz, konuşacağız. Haber veririm. Sonra aradan bir iki gün geçti. Dedi ki biz takım olarak konuştuk. I S olarak devam etmek istiyoruz. Yani e, biz oynayacağız dedi. I S kadrosunu bozmayacağız dedi. Ben de tamam teşekkür ederim dedim. E, konu orada kapandı. Sonra biz zaten bu anlattığım S S'lerde falan hani ben o zaman da e, dedim ki hani tamam hiçbir şey olmazsa e, ben oynarım. Yani bir şampiyonluk kadrosu kurmaktansa bir takım kurarız. E, kervan yolda düzdür. Kurarız, oynarız. Duruma göre karşımıza transfer çıkarsa yaparız. E, o kadro da çok yetenekliydi. O kadro ilk başında işte Rip, Brasco, ben, e, Sochni ve Skyline beşlisiydi. E, bu beşli etrafında böyle ben de oyuncuydum yani. Size de zaten oyuncu olacağımı söylediğim video falan oydu. E, öyle antrenmanları yapmaya başladık. Sonra aradan e, bir hafta iki hafta geçti. Alihan dedi ki e, biz de hani Volkan'ı şey e, Toprağı yani Laures'i e, satabiliriz. Hani sizlerle görüşmesini istiyoruz. Çünkü biz sizin takımına gittiğiniz zaman e, hayatının çok iyi yerlere geleceğini düşünüyoruz. Başka teklifler de var. E, sizle görüştürebiliriz isterseniz dedi. Ben de tamam seve seve dedim. E, Toprak'la konuştum. E, tabii Toprak'la Volkan Doğu olduğu için e, ikisi de. E, Toprak'ın ilk söylediği şey dedi abi Volkan'ı da düşünmez misiniz dedi. E, ben hani düşünürüz tabii ki karşımıza çıkarsa böyle bir oyuncuyu almak e, benim için çok iyi olur. Ama dedim hani şu anda Volkan I S'e devam edecek. E, tamam abi dedi. Biz konuştuk ettik e, Toprak'la A'dan Z'ye anlaştık. E, sonra e, X bir takımın oyuncusu e, şeye gidip Volkan'a gidip biz seni takıma istiyoruz falan filan yazınca Volkan da bunu takımına kulübüne değerlendirmek istediğini söyleyince kulüpte döndü ki yani bu takım etik bir davranışta bulunmuyor. Ee, biz hani Volkan'ı sizle de görüştürelim isterseniz dedi. Hani onu da e, satabiliriz dedi. Ondan sonra ben de olur dedim. Hani zaten Toprak'la ikisi duolar. Hani ikisi birden almak da istiyorum. Benim için kabul dedim. Sonra Volkan'la da görüştük. Ee, Volkan'la da belli şartlarda her şeyde anlaştık. Ee, sonra <laughs> sonra ee, kulüp yani top takım konuşmasına başladık. İşte kimler olsun, kimler olmasın.
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai
<laughs> F B B T V kademe bir abone olmuş. Çok teşekkür ederim. E, neyse ondan sonra e, Volkan Toprak, ben, e, Cantu konuşuyoruz. E, işte nasıl yapalım, nasıl edelim falan diye. Sonra da e, şey dedi ki e, Toprak'la Volkan dedi ki abi dedi, Lurz var. Hani Lurz'u alabilir miyiz? Düşünür müsün? Ben de yani dışarıdan Lurz'u tanımıyorum. Sohbetini, e, muhabbetim yok. Hani sadece yayınlara gelip İbo ne haber, iyiyim İbo falan. Hani bir iki takım oyuncusu olarak hiçbir saygısızlığımız bu zamana kadar olmamış. Hani dışarıdan sevdiğim bir insan ama hani yakından konuşmuyorum. Hani WhatsApp'ı, telefonu yok. E, konuşmam yok. Ben de dışarıdan gözlemlediğim kadarıyla Aslan'la arası iyi olduğu için e, Sangal'dan da çıkacağını e, bildiğim için hep düşünüyorum ki hani Lurz benim kafamda B B L'e gidiyor. Yani B B L'de de bir oyuncu açığı var. B B L'e gider gibi düşünüyorum. Yani düşüncem o. Bildiğim bir şey yok. Yani herhalde oraya gider diyorum. Çünkü Aslan'la arkadaşlar F P L'den beri beraber takılıyorlar vesaire. Hani oraya gidermiş gibi düşündüm ve hiç ben İbo'yu takımda düşünmemiştim e, bu zamana kadar. Böyle bir şey ol, e, şey olacağı için. E, olmayacağını düşündüğüm için. Sonra dedi ki Toprak'la Volkan abi dedi hani Lurz, Lurz'u düşünür müyüz? Alabilir miyiz? Deneyebilir miyiz? Dedim hani B B L'e gitmiyor mu o? Ee, yok dedi, hani öyle bir teklif yok mu şu anda? Ee, biz konuşalım dedi istersen. Tamam dedim. Ee, şey yapın. Ee, mobilden izleyenler var Flash Dash Bey. Çok fazla gece saati olduğu için. O yüzden tam ekranı al, yani alınca chatimi ayarlama ihtimalim yok. Şu an bu şekilde devam etsin. Ondan sonra <clears throat> e, Lurz'la görüşebilir miyiz dedi. Görüşürüz dedim. Sonra İbo'yla görüştük. Ee, İbo'yla ilk projelerimizi, hayallerimizi anlattığımız zaman İbo dedi ki abi bana e, tamam dedi, biz hani Sangal'dan ben ayrılacağım. Zaten ayrılıyorum. E, ve hani sizle çalışmayı çok istiyorum, çok heyecanlıyım dedi. Tamam dedik. E, Sangal'la görüştük. Onlar da zaten e, satış listesine koymuşlardı. E, onlarla da anlaştık. Takımımız üç oldu. Böylelikle ilk şeyini yarattık. Sonra zaten e, az çok e, biliyorsunuz şeyi e, diğer olayları. Bu süreçte e, Sochni de Türkiye'deki bir takım denedi. E, yani denediler. E, yani ben dedim ki olumlu olsa da sen artık buradasın dedim. O da zaten abi okey dedi. Hani ben bir aklım kalmasın diye gitmek istedim dedi. Tamam dedik. E zaten Brasko'yla deniyorlardı. E, Brasko da keza aynı şekilde e, buraya gelmeye adaydı. O yüzden e, hani zaten bizim oyuncularımıza çok fazla teklifler vardı. E, şeyde, etrafımızda. Yani herkese geliyordu. Sonra bu süreç her şey onaylandı. Hani her şey okey. Kontağı çevireceğiz. Ee,
Var Yanık Anadolu çocuğu.
Gelmiş ya.
Sezai.
Outwam Prime'la abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın. <clears throat> Ee, Seya umarım başarılı olur musun demiş ikinci ayı. Çok teşekkürler. Sonra e, tam e, I S'in sahibi İstanbul'a gelecek. E, burada hani sözleşmeyi imzalayacağız. E, biz alıyoruz sözleşmelerini vesaire. Sonra e, o gece yani Perşembe günü geliyorlar. Çarşamba gecesi e, Avrupa'nın sanım, sayılı, san, tanınmış baba kulüplerinden bir tanesi e, Toprağa geliyor. Laures'e diyor ki yani biz seni e, takımımızda görmek istiyoruz. E, sen ne düşünüyorsun? Toprak da ilk diyor ki e, ben diyor hani takımla şu anda anlaştım. Düşünmüyorum teklifinizi. Ondan sonra ama işte sen bizim teklifimizi duymadın daha vesaire. Hani ne kadar para vereceğimizi düşünmüyorsun, bilmiyorsun falan. Ondan sonra Toprak da bana geldi, dedi ki abi böyle böyle bir şey var, ne yapalım? Ben dedim ki yani e, şu anda biz bir adım atıyoruz. Hani gitmen etik olmaz ama tabii ki ben senin iyiliğini isterim her zaman. E, ne yapacağına bakalım, karar verelim. Adamlar şey istediler. Hani Perşembe günü e, tryout. Yani tryout yapalım. Ve e, antrenmanda görmek istediler. <laughs> Ondan sonra ben de antrenmana gitmesine izin verdim. Yani git dedim. Kafanda hiçbir soru işareti kalmasın. Belki sen o takımı beğenmeyeceksin. Belki onlar seni beğenmeyecekler. Bu arada verdiğim maaş Türkiye standartları için, orada euro aldığı için çarpı on. Yani siz deyin e, kaç bin euroysa çarpı on diyeceksiniz. O kadar bin T L. Şimdi Toprak için inanılmaz bir fırsat. Ben hani takımımı kurmadan bile güle güle seve seve gönderirim. E, gurur duyarım. Ondan sonra böyle bir e, şey olursa. Ee, önünü de kesmeyecektim zaten. Zaten tryout'a gitmesine izin verdim. Her ne kadar ben takımımı kurmaya bir gün kalmış olsa da. Benim için farkımız. Benim için her zaman burada oynayan oyuncuların mutluluğu, huzuru e, çok önemli. E, ben onların rahat kafayla e, oynamasını isterim. Neyse Toprak antrenmana gitti. E, Perşembe günü bayağı da oynadılar. E, iyi de oynadı. Ondan sonra e, geri dönüp baktıklarında bana gelen feedback şöyleydi. Hani konuştuk, ben neden olmadığını, olumsuz olduğunu anlattı adam bana. Dedi ki bizleri takımda e, iki tane on altı yaşında genç yetenekli, bu arada Toprak inanılmaz yetenekli, çok iyi yerlere gelecek. Ama ve lakin iki tane e, on altı yaşındaki oyuncuyu aynı anda geliştirmeye çalışırsak e, takımdaki iletişimin çok iyi olacağını düşünmüyoruz. E, biz duelist e, on altı yaşında genç oyuncuyu oynatma hakkımızı duelist tarafından kullanıp Sentinel oynatma tarafında daha tecrübeli bir e, takım oyuncu alacağız dediler. Ve hani Toprak'a e, şey yapmadılar. Bu zaman bu seferlik e, okey olmadılar.
E, böylelikle hem toprağın aklı kalmamış oldu, e, hem şey oldu. E, nasıl derler? E, denemiş oldu şansını. E, hem de hani biz zaten hiçbir şekilde onun önünü kesmeyecektik. Fanatik değil çünkü Fanatik o zaman zaten turnuvadaydı. O onun olma ihtimali yok. Ee, öyle bir hikaye yok. Ama Fnatic'le daha önce oynadı. Yani antrenmanlara gitti.
Anadolu çocuğu.
Ee, onu şey yaptı. Ee, hatta onunla alakalı size <laughs> bir tane S S gösterebilirim belki. Çok da zaman geçtiği için üstünden. Ee, şöyle gösterebilirim. Ee, Toprağın Fnatic'le yaptığı antrenman.
Var yanı Anadolu çocuğu.
Fnatic'le oynarken <clears throat>
Sezai
görebilirsiniz. Ee, Fnatic'te oynuyordu. O zamanlar <laughs> Fenerbahçe'ye karşı oynuyorlar. Eski bir şey. Fenerbahçe'de şu an kalmadığı için. Fnatic de zaten üstüne çok bir şey koyduğu için. E, Fnatic de yaptığı bir antrenman maçı. Yani oradaki antrenmanlar da zaten çok iyi geçmişti. E, Toprağın. Ee, <laughs> Fnatic'e otuz bırakanın nicki Osman Gül'dü abi. Osman Gül. Chat'e yazıyorum. <laughs> Osman Gül. <laughs> İbo. <laughs> Ee, her neyse, e, zaten biz bu süreçin e, ne zamandan beri antrenmanlarımıza başladık? Yaklaşık on yedi Mayıs'tan beri e, halihazırda antrenmanlarımızı devam ettiriyoruz. E, geçen hafta zaten Perşembe Cuma çekimlerimiz vardı. <laughs> Seze hoş geldin. E, antrenmanlarımızı devam ettiriyoruz. E, yarından itibaren de e, hard antrenmanımız, yani e, programımız bir saat server'a girip taktik konuşma, e, üç tane antrenman, e, arka arkaya bir, iki, üç antrenman, sonra bir saat mola, o bir saat molanın yarım saatinde e, şey yapma, e, ilk üç antrenmanındaki hataları, eksiklikleri konuşma, yarım saat normal dinlenme, ondan sonra üç tane daha e, antrenman. Yani yaklaşık sekiz saatimiz e, Valorant'ta geçecek. Bundan sonraki süreçte haftanın altı günü. E, durum böyle.